Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün helcurt oynayacağım. Çaplı bir şekilde helcurt.
Welcome to Mobile Legends!
Ee, gayet güçlü, güzel, ben beğeniyorum açıkçası. Ee, oyun sesi nasıl?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ortalama, hiç fazla değil herhalde oyun sesi şu an. Ben şunu kendime önereyim.
Smash them!
Barış'la birlikte doğuyoruz bugün.
All troops deployed!
Gel bakalım Barış. Şuradan alayım ben bir görüşü. Şu midi aldıktan sonra ormanlara döneceğim ben ya. Hemen temizleyelim bunu. Karşımızda da Cecilion var. Solo mid yapıyor sanırım. Barış'ı da solo koyacağız. Trio'nun mantığı bu. Trio'da uyuyacaksınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Nereden çıktı? Öbür taraftan çıktı. Bizimki güzel darlıyor. Ama e, çalamaz onu. Hayabusa'nın çarpı var. Bakayım durumlar nasıl? Hayabusa çarpını attı sanırım orada. Güzel, Barış kesti onu. Çarpını direkt attı sanırım. Yoksa <clears throat> kaptırmaz da Hayabusa. Şöyle hemen yapalım. Güzel. Son anda tuttu, kurtardı kendini. Şurayı da alalım. Bir tur çıkacağım. Çok güzel vurdum. Devamını Rabi getirir mi? Aegis girmişler. Benim ormanı almam gerekiyor. Cecilion zaten dürtüyor. Tamamdır, bunu aldım. Şimdi biraz orman döneceğim abi. Ondan sonra ganklere başlarız dört seviye olduktan sonra. Hemen buradan e, stackleri kasayım. Eyvallah kanka. Hasar azaltıyor ya. Gerek yok aslında. Tamamdır.
Enemy missing.
Yusuf'a bir giriş yapabilirim. Şurayı da bir alayım ben bir. Engage fight'ı çıkar umarım. Engage fight'ında oynarım.
Initiate retreat!
Benim görüşüm gelecek onlara diye fazla açılamıyorum.
Execute.
Getir buraya doğru kardeşim kendini.
Okay. Ally has been slain.
Güzel. Bunu da kestim.
You have slain an enemy.
Kardeşim görüşümü vermemem gerekiyor.
Double kill.
Siz <laughs> biraz saf gibi oynadınız botu. Ee, ölmeni falan beklemedim. Ölmeni beklesem gelmem hiç.
Okay.
Ben sadece görüş vermemem lazım. Baskın atıyorsan görüş vermeyeceksin abi. Bu oyunun kuralı bu. Baskın attığın yere kendinin geldiğini gösterirsen fight iptal olur. Sen ölmezdin. E, sen ölmezdin ama e, iki kişi kaçardı. O bir şey olmazdı yani. Artı bir yer olmazdı. O yüzden öyle devam ettim ben kanka. Buradaki yengeci de alayım. Şöyle hemen alayım, düz vuruşlayayım. Burada da yüz on var.
An ally has good game.
Bak, görüşümü vermediğim için abi çok kolay kesiyorum herkesi. Şimdi Turtle alacağım. Ee, Cecilion'u kesebilir miyim?
Turtle resurrecting soon.
Bilmiyorum. Cecilion açılırsa buraya doğru öyle keserim. Ben Turtle alacağım ya. Hemen burayı alalım. Cecilion bota geliyor. Hemen S S vereyim.
Şeyi bir daha keserim ya. Yuzong'u bir daha keserim ben.
Initiate retreat.
Bak ultisiyle geliyor lan.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Tamam. Çok güzel. Burayı da temizledik. Şöyle bir de W atayım. Hemen kanka plaket düştü zaten. Kuleyi alırsın sen. Yardım etmeye gerek yok. Saldır. Ben bir Blue'yu alayım. Buradaki durum ne? Cecilion'u da bir düşürmek lazım. Onu da birazdan düşürmeye oynayacağım. Buff'ları bir tazeleyeyim. Ultim dönsün. Aa, çok güzel. Yusuf çalıyordu ultisiyle. Bizim Franco sattı. Sıkıntı yok ama. Ultim dönsün. Yine birini teklemeye oynayacağım. Şöyle hemen temizleyelim ormanları. Abi or, e, Çarpel Kurt'u oynuyorsanız W tutturmanız gerekiyor. W dediğim orta skill'i. Bunu tutturamazsanız sıkıntı yaşarsınız. E, ultim dönsün. Biraz Grock satıyor sanki ama. Güzel. Tamamdır. Bunu da tekledik. Hemen bir de dönelim kanka. Takımı çok rahatlatıyoruz. E, attığımız her gank başarılı oldu. Başarılı olmayan bir gankimiz bile yok şu an. Hemen şunları alalım. Şu küçük ormanı da alayım. Ondan sonra bir bakalım. Cecilion'a biraz oynamam gerekiyor. O biraz aradan kaçıyor. Ee, kimsenin taşımasına müsaade etmem bu maçı şu an. Hemen midi tutalım kanka. Güzel. Tutabilseydi çok iyiydi. Hmm, sağ hareket hızı aldığı için kurtuldu. Ah be, dibinden geçti ama öldü bu. Ultiyi de basayım. Tutturamadım ya. E, tutturmak kolay değil hızlı şampiyonlara karşı. W attığında e, hareket hızı alıyor. Hareket hızı aldığında da tutturamadım yani. Benim hatam ama düşürdük mü düşürdük. Çok fazla farm farkı olduğu için düşürdük. Güzel. Yuzong'u da o kesti. Tamam, bu da öldü. Çok güzel. Yusun burada mıydı? Bir W gördüm sanki. Yok, bottaymış. Sanırım ultisinin efektini gördüm ben. Çok güzel. Ee, Blue'yu alalım. Red'i alalım abi. Ganklere devam edelim. dokuz sıfırız zaten. Cecilion'un bir tur daha düşmesi gerekiyor. Cecilion'u bir tur daha düşüreceğim. Bekle kanka. O safını attım hatırlamıyorum. Güzel. Çok güzel. Bunu şu an kestik. Ee, Blue'ları da var. Hayabusa buraya gelebilir. Gelmiyor. Bunu alayım hemen.
Ally has been slain. Request backup.
Güzel, al kanka sen bunu. Tamamdır, aldı. Ben de red alayım. Şöyle çarp atayım, boşa gitmesin. Ee, şimdi top biraz ileride. Aynen öyle. E, top'tan gelecekti diyecektim. Top'tan geldi zaten Yu Zhong. Ee, düz vuruşumuzla bile keseriz Yu Zhong'u şu an. Çok öndeyiz.
Launch attack.
üç, iki, bir.
Enemy has been slain.
Ulti basıp yakalayabilirim onu.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Yakalayacağım ya, sanmayacağım.
Legendary.
Tamamdır. Midi iteyim abi ben. Buradaki durum ne? Bizimki Faşe'yi kesti.
Has been slain.
Çok güzel abi, oyun açıldı işte, bu kadar basit. Bu hero'yla e, güzel oynuyorsanız, W'yu asla kaçırmıyorsanız kaybetmenizin imkanı yok. Ben bu hero'yla pek W kaçırmıyorum. Hemen bir turtle daha yapayım ben.
Turtle resurrecting soon.
Barış'a da bir yardım edeceğim. yetmiş canı var. Çok güzel kanka, eline sağlık.
Enemy has been slain.
Ben alacağım Claude ya, bayağı öndeyim kanka.
An ally has slain the turtle.
Ben şu küçük ormandan stack kasayım. Ardından Blue da çıkacak.
Request backup.
Blue'yu da alayım ben. Sonra bakarız duruma.
Your team destroyed a turret.
Hemen çıksın bu Blue buff. Neredesin Blue buff? Gel hadi. Hop geldi. Tamamdır. Şöyle hemen buraları temizleyelim. Ondan sonra top'u itelim. Top'u ittikten sonra da e, fightlarız ya. Bitmeyen savaş da bitse güzel olacak.
Okay.
Direkt herkes tek yer.
An ally has been slain.
Bizden bir kişi gitti. Claude öldü. Yapacak bir şey yok. Hemen iteyim burayı. Ee, Hayabusa'yı keserim skill atmadan. Ah be, ucundan kaçtı. <laughs> Şanslı.
You destroyed a turret. Request backup.
Ölmüş olabilirim.
Shut down.
Evet. Üçüne tutturmam gerekiyordu.
Good game.
Ee, üçüne tutturamadığım için orada öldüm. Yapabileceğim bir şey yok. Ee, susturu üç kişiye tutturdum. Tutturmam gerekiyordu.
Ult is ready.
Ee, ama bir de Yu Zhong'un zıplatması olduğu için onu da doşlamam gerekiyordu.
Killing spree.
Yani hepsi bir anda olmadı. Açıldıkları için hepsi ayrı yanlara gerekeni yaptıkları için ee, yapamadım orada bir şey.
Enemy has been slain.
Alıyorum. Al al saldır.
Launch attack.
Red falan al, sıkıntı yok, artık öndeyim. Bir lord yaparız. Franco güzel çekiyor minyonları ya. Bir lord yaparız, maçı bitiririz. Hemen şöyle bir Q atayım.
Bakalım buradaki durumlar ne? Ya base'e kilitle, kilitlenirlerse biraz girmem zor olur. O yüzden açılmaları gerekiyor.
An enemy has been slain.
Onu keserim. Şöyle çarpla keseceğim. O da bana mı çarp attı?
You have slain an enemy.
Claude'a vurma kardeşim. Tamam. Ultimi harcamıyorum. Neden harcamıyorsun dersen Lord gelecek. Lord'la birlikte bir şey yaparız. Fazla e, kaynak harcamaya gerek yok. Güzel, Claude kesti Cecilion'u. Hemen ben Lord'u alayım. Lord'la birlikte maç biter diye düşünüyorum. üç, iki, bir. Döndü skill'de atalım. Tamamdır. Şöyle can çalmayı açayım. Can çalmayı açayım da can yenilemeyi açayım. Çok vurdum ama e, sap attı, ben çekti sanmıştım. Ultimizi harcadık biraz boşa. Bizimki harika oynadı. Yok oldu abi, yok oldu. <laughs> Adam yok oldu bizim W'ya. Hayatı kaydı adamın. Hemen şey yapayım. Ee, şu Blue'yu alayım, ondan sonra Lord'da geleceğim ben. Tamamdır, çok güzel. Alalım burayı. Güzel, Claude açıldı sonradan ya. Hemen buraları temizleyelim. Taptan birlikte takımla girelim ve maçı bitirelim. Diğer maça geçelim. dokuz, sekiz, yedi. Güzel. yüz, e, yüz onda doğdu. beş, dört, üç, iki, bir. yüz onga değil de diğer adama dalmak daha mantıklı. Tamam. Var mı burada biri? Hap dibinden geçti. Düz vuruşla keselim o zaman. Maçı da bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi Helcurt Çap'la çok güçlü. W kaçırmamanız gerekiyor orta skill'i. E, çarpla birlikte birleştirip slow verebilirsiniz, yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. W kaçırmadığınız sürece bu kahramanın anlık hasarı aşırı fazla olduğu için her maçı kazanabilirsiniz. yüzde otuz bir hasar vurmuşuz, yüzde on üç tanklamışız. E, bu maç bu şekilde. Diğer maçta ge-, e, görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar diğer Helcurt maçından merhabalar. Ee, bakalım elimizden neler gelecek. Karşı pikler e, Helcurt'a göre uygun fakat takımımızda Allahsız söyle, tö, e, söylemeye haşa. E, nickli bir arkadaşımız var. E, öfke girmiş Mia'ya. Ondan sonra takıma biraz trolleyeceğini söylüyor. Bakalım e, Rabi var. Rabi güzel. Tigreal Diyar var. E, Lezi Barış var. Karşı pikler e, hepsi güzel pikler şey, seçmiş arkadaşlar. Fakat e, pek saflaştır tercihinde bulunmamış arkadaşlar. E, elimizden geldiğince oynamaya çalışalım bakalım. Gel kanka biz mi de geçelim seninle. Bu elemanı salın, ne yapıyorsa yapsın, bir yardıma gitsin.
Deployed.
Bu malla uğraşamam ben. Support Leslie diyor. Gel kanka gel. Gel tank kas midde oynayalım biz seninle. Şimdi şöyle.
Okay.
Fransız daha uzmanlığım. Barış'a, Barış uzmanlık diyor ya. Dayı ne yaptın lan? Dayı kaçırdı minyonları. otuz üç, otuz dört, otuz beş. Buradan çıktı, alalım bunu da. üç, iki. <laughs>
Okay.
Ulan Barış ya. Oğlum ya.
Initiate retreat.
Oğlum ormanın ağzına sıçtınız. Ağzına gidin gidin.
Initiate retreat.
Allah Allah. Ormanın ağzına sıçtılar ya. Gideyim red'i de alayım ben. Şurada da farm var da Leslie aldık abi. Leslie'yi kastıralım az da. Şunu alayım ben. Vur bakalım. Hemen alayım burayı.
First blood.
Ee, kardeşimiz Nick'inin hakkını verdi.
Okay. You have slain an enemy.
Güzel.
Double kill.
Güzel. Çok güzel abi.
Kill.
Ben oynuyorum abi. Bu oyunu oynuyorum. Üç kişi mi? Fark etmez. Ben tekim abi. Gelin hepiniz gelin. Alayınız gelsin. Dayı ver lan şunu. Herkes troll anasını satayım. Bizi katakulleye getiriyorlar. Dayı bile katakulle yapıyor bize be. <laughs> Hemen burayı temizleyelim abi. Alayım burayı. Hemen botumuzu çekelim altımıza. Ben fır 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 koşayım. Fır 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 fır. Git oğlum git.
Initiate retreat.
Aa tapa bak, tapa tapa tapa. Şşş, şunu atayım, şunu atayım.
Well played.
Oo kardeşim. Appe tutamadım. Hadi diyar. Hadi diyar. üç seviyesin ama yaparsın sen kanka. Şöyle stay fullledim. Kagura ulti attı, ben kaçıyorum abi, ben kaçıyorum. Çu. Çu'dan üstün insek yetenekleri çok güzel hasarladık abi. Yapıyoruz bu işi, yapıyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi bottaki Mia kardeşimize yardıma gidelim. Motor oluyor kardeşimiz. Hemen burada muhabbet ne? Güzel, bizimkiler takılıyor. Dayı ben siz farm alıyorsun. Dayı sen dört seviye olacağım diye benim farma çöküyor. Olmaz. Olmaz böyle.
Initiate retreat.
Yakışmaz. Vur dayı buraya vur. üç, iki, bir. Şimdi bir dayıya ulti atarlarsa. Bakalım.
Az daha yana ataydım keşke. Öldük ya. Hadi kesersin kanka. Kesersin. Abi.
An ally has been
Az daha yana atsaydım W'yu onu kesip çıkardım. Benim biraz hatam oldu. E, kusuruma bakmayınız. Hemen şöyle dayı itsin mi de. Dayıyı kesemez ya. Onun itmesi, ultisi multisi var. Oo, infazı da varmış.
ally has been ally has been
Bizim Mia Allah'a emanet. Ee, devam orada. Yapacak bir şey yok ona. Benim Irithel fokusu atmam gerekiyor. Yoksa Irithel maçı taşıyacak abi. Adam besliyor.
Our turret has been destroyed.
Şöyle hemen temizleyeyim burayı.
Ult is ready.
Red'i alayım. E, Turtle alabilir miyiz bilmiyorum. Irithel ilk item'ını bitirmiş. Biraz gank atmam gerekiyor ona. Yoksa adam çok fitliyor. Lan alacak bunu ha. Bırak oğlum. Bakalım. Sen bir gir şöyle mal gibi bir gitsen yemsin zaten.
You have slain an enemy.
Tamam abi. Oyna. Helal. Koçum benim. Hadi. Hadi bakayım. Mia Show.
Ally has been slain.
Barış'a katakulle yaptılar. Saldır kanka.
Attack!
Tamamdır. Hemen burayı temizleyelim. Çarplarız. Vur abi, vur vur vur. Çok güzel bir dodge.
Ally has slain the turtle.
Tamam. Benim biraz kaçma vaktim gelmiş gibi.
Ally has been slain.
Şuradan hemen şey kısayım, stack.
Enemy double kill. You have slain an enemy.
Güzel.
Double kill.
Tamam.
Triple kill.
Tamam, buna da devam.
An enemy has been okay.
Siktir git Barış ya. <laughs> Ya ulan Barış. Hepsini temizliyordum. Hemen kuleye vuracağım abi, ben alabilirsem çok güzel olur. Vuralım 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 vuralım. Tamamdır. Midi de temizleyelim. Buff'ı da alayım. Çok güzel. Şu buff'ı çekelim altımıza. Ha, şu... Oo dayı, ben de sana emoji atayım o zaman. Hemen şöyle blue'yu alayım. Red'i alayım. Bottaki Malmia'yı kesmeye gidecektir Irithel, ben eminim.
Abi bu solodaki adamlar çok kolay oynuyor ya.
Team destroyed a turret.
Bak şimdi bunu kesmeye gidecek birisi, ben onu keseceğim.
Your team destroyed a turret.
Devam etmiyor musun? Helal. Burayı temizlemeye biri gelecek şimdi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. <laughs> Hemen kaçalım. Bak bak. Redimi medimi alma abi. Sen bir işe yaramıyorsun. Yarasan veririm bak. Has almışsın ilk item. Sen yok kardeşim sana redmet. Yok kardeşim. Ne bok yersen ye, takıl sen.
Battle spell in cooldown.
Hemen burayı temizleyelim.
Battle spell in cooldown.
Kaçayım ben bir tur. Turtle da çıkacak abi. Top'ı da temizleriz. Taptan biri devam eder mi bilmiyorum. üç, iki, bir.
Turtle resurrecting soon.
Hemen bunu alayım.
Backup. An ally has slain the turtle.
Tamamdır. Tap'ı iteyim biraz. Ondan sonra devam ederiz. Mia yine fit show. Ee, Chu burada. Tut bakayım Rabi.
Okay.
Ult atmayacağım tek kişiye ya.
Initiate retreat.
Var mı burada bir şeyler?
Backup.
Mia bu ilde aynen onunla dalga geçiyordum kanka ben de.
Okay.
İkisi umarım iç içe girer.
Monster kill.
Güzel.
Double kill.
Ya doşlayacaktı ya da düz vuruş ölecekti. Doşladı, düz vuruş öldü. Hemen kaçayım. Bu ne lan? Niye bu kadar hızlı koşuyor? Güzel.
Legendary.
Çok güzel abi.
Kill.
Oynuyorum ben bu oyunu. Bu oyunu oynuyorum. Benden kaçış yok kardeşim. Hemen bunu alalım. Ondan sonra şöyle bir de Blue'yu çekeyim.
Your team destroyed a turret.
Ver kardeşim Blue'yu da. Tamamdır. Yaya bak, şov yapıyor be koçum benim be. Hemen buraları temizleyelim.
Your team destroyed a turret.
Bitmeyen savaşı aldık. Hemen ee,
An ally has been slain.
güzel.
An enemy has been slain.
Öfkesini açtı. Ta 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 yaptı koçum benim.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Aa doşladı. Kaç kaç kaç.
Gather for team fight. Do not solo.
Kaçalım abi. Fazla zorlarsak bizim sonumuz iyi olmuyor hep zorladığımızda. O yüzden zorlamayalım. Şunu alalım.
Okay.
Lord resurrecting soon.
<laughs> Diğer ya. Bir lord yapalım. Ee, red'i alayım ben. Aslında Mia falan Lord'a yardım etse güzel olur da. Biz deneyelim bakalım alabileceğiz mi? Gelin bakalım. Temizleyelim burayı. Yardıma gelin takım. Yardıma gelin takım. Dayı tankla.
An ally slain Lord.
Güzel.
Legendary.
Tamam.
An enemy has been slain.
Yalnız ben öldüm. Hadi.
Down.
iki A D C. Hadi iki A D C. Güzel.
An enemy has been slain.
Barış ve diğer Mia arkadaşımız. Vur kardeşim.
Ally has been shut down.
Barış indir kanka. Çok güzel abi.
Triple kill.
Abi bizim Barış hiçbir şey almadı. Bu çocuktan daha iyi oynuyor.
Wiped out.
Gitti altın koridorunda oynadı bir de bu eleman. Al kanka mid kulesini sen.
Okay.
Atlas beni tutmasaydı temizlerdim ben de. Bizimkiler temizledi, yapacak bir şey yok ya. Kazanalım da oyunu, sıkıntı değil. Alsın mid kuleyi. Botu da açsak güzel olur da açamayız sanırım ya. Şu an doğacaklar ya. Aslında ikisi biraz oyun denese belki açarlar. En azından mid'i açsalar yeterli. Diğer ne yapıyor? Diğer zorluyor. Sıkıntı yok orada. Hemen Blue'yu çekeyim ben abi.
Your team destroyed a turret.
Alayım bunu. Tamamdır. Geliyorum takım. Geliyorum, maçı bitirelim hadi. Ee, burada bir şey yok. Şöyle şurada beklesem. Diğer. Aynen öyle kanka.
You have slain an enemy.
Çok güzel abi.
Triple kill. Maniac.
Hadi Penta.
Okay.
<laughs> Penta gelmedi ya.
Okay.
Yapacak bir şey yok. Lancelot Show. Dünyanın en iyi Lancelot'u versus Alien. Dünyanın en iyi Lancelot'u. Dünyanın en iyi Lancelot'u.
Your team destroyed a turret.
Maç e, durum berabere kaldı. Hadi bir Lord'la e, şeyle bitirin. Minyonla bitirin. Vurun base'e. Lancelot Show. Lancelot Show. Olmadı. Berabere. Lancelot minyon temizlemede bir numara. Seçi'den bir ulti geliyor. Robbie'den bir güzel bir stun geliyor. Hadi bakalım takım. Takım burada maçı bitirebilecek mi? Yoksa Kagura'dan çok güzel bir ulti geliyor. Ve diyor ki ben maçı burada vermem abi diyor ve maçı tutuyor. Evet sayın seyirciler, Alien maçı bitirebilecek mi yoksa Farway gelip mi bitirecek? Hadi bakalım, ben bir gideyim. İşbaşı yapacağız ya. Ee, yorumlamayı bırakalım. Maçı taşıyalım, bitirelim. Sıkıldım. Çok uzuyor maç. Hemen bunu alayım.
Oo Barış, bunu alıyormuşsun. <laughs> Oo kardeşim, ne işin var senin buralarda?
You have slain an enemy.
Hayırdır?
Good game.
Good game, aynen çok iyi oynadın kanka.
Battle spell in cooldown.
Hemen burayı alayım. Abi maçı bitirelim, saldırın.
Launch attack. Battle spell in cooldown.
Hadi. Hadi beyler, bitirebiliriz.
Your team destroyed a turret.
Tamamdır. Vurdum Kagura'ya güzelce.
Battle spell in cooldown.
sekiz saniye var ultim, haberini vereyim.
Ult is not ready.
iki.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Hmm, Hilda çok vur, şey çok vuruyor, Irithel çok vuruyor.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Double kill.
Güzel. Çok güzel abi ve maç bitiyor.
Monster kill. Wiped out.
İzlediğiniz için teşekkür ederim sayın seyirciler. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, hasar tablosunu da göstereyim videoyu kapatmadan önce size. Hemen hemen açılsın.
Victory!
Açıl kardeşim. Ee, puanımızı da aldık. Temiz. Severiz abi puanları. Hemen açıl. Ee, Rabi bronz almış kankim benim. Ee, yüzde kırk hasar vurmuşuz. yüzde yirmi tanklamışız. Bu videoluk bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.